Çağır Hayrettin'i, bassın arkadaşının evini. İşte bu haftaki ispiyoncu arkadaşımız.
Merhaba Sayın Hayrettin e, ekibi ve sayın izleyenler. Öğrenci evleriyle ilgili programınızda bir köşe ayırdığınızı duydum ve e, size Türkiye'nin belki dünyanın yaşam koşulları en zor öğrenci evini göstermeye karar verdim. Size birazdan vereceğim adreste yaşayan öğrenciler gerçekten nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama yaşamayı başarıyorlar bu evde. Dilerseniz siz de gidin bir görün. Tüm insanlık görsün bu insanların nerede yaşadığını.
Tüm insanlık değil ama Hayrettin izleyenler şimdi görecek. Yine olay yaratacak bir öğrenci evindeyiz. Hayırlı işler Hayrettin.
Bakın duymuyor. Müziği kapattı geliyor. Ben. Evet. Üniversite aç kapıyı. Evet. Üniversite öğrencisinin evine geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hoş bulduk. Gördüğünüz gibi Allah'ım bu çorabın burada ne işi var Allah aşkına ya?
Dakika bir, çorap bir. Daha neler göreceğiz neler.
Bu evin sahibini çağır bana.
Bu evin sahibi, bu evin sahibi.
Çağır.
İşte evin sahibi, namı diğer esas oğlan.
İşte bu. İşte öğrenci.
Hayrettin ve esas oğlan ev gezmesine başladılar bile.
Şuradan başlayalım seninle gel. Gel başlayalım seninle kardeşim gel. Bu ne? Bu niye burada? Bu niye burada? Öbür tek o niye orada? Ulan bunun içinde ne var? Affedersin bu şey ee, bu kokuyor.
Tek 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 ağardı bak saçlarım tek tek.
Bu evin resmen çivisi çıkmış.
Olmaz böyle şey, olmaz böyle.
Diş fırçası ve çivi. Çiviye sıkıyorsunuz herhalde. Çiviyle mi dişlerinizi fırçalıyorsunuz? Şöyle bir şey var.
Sabun.
Sabun.
Ya kullanılmamış ama sıfır.
Ha?
Suya sabuna dokunmayan bir nesil yetişti arkadaşlar.
Bu küveti en son ne zaman yıkadınız veya en son ne zaman yıkandınız zaten aynı şey oluyor. Yıkandığınız zaman yıkamış oluyorsunuz.
İşte ben on gün olduğunu diyorum ya.
Gel.
on gündür banyo yapmıyorum. Bak.
Arkadaş duman geliyor oradan ya. Ulan bu sizde de mi kedi var ya?
Bu öğrenci evinde de karşımıza kedi çıktı.
Bana bak, kızlar kedi seviyor diye siz de bunu alıyorsunuz değil mi? Kızları kandıracaksınız.
Yok.
Ulan içeriden kız çıkarsa sorarım o hesabını.
İşte. <laughs>
Yürü. Gidiyoruz.
Araştırmacı şovmen Hayrettin öğrenci evinde iz peşinde.
Odada kız saklıyorlar sevgili seyirciler. Şu anda kızı çıkartıyorlar.
Evet, şu anda görüyoruz silüetten. Ve üniversite öğrencisi işte bu. Kumbarası, ama onun kumbarası yediği balın kavanozu. Gördüğünüz gibi en son fabrikadan çıkınca çalışılmış. Gel yanıma. Cüzdanda ne olur sizce? Cüzdanda ne olur sizce arkadaşlar? Cüzdanda vesikalık resim olur değil mi? Annenizin, babamızın, kardeşimizin, sevgilimizin resmi olur. İşte bu üniversite <laughs> cüzdanında kimin resmi var? En son Ramazan'da yapılmış bir kahve. Ramazan'da yapılmış ve artık tortu olmuş.
Köşe bucak incelemeler tam gaz devam ediyor.
Dop dolu bir buzdolabıyla tekrar karşınızdayız.
Öğrenci evi tarihinde bir ilk. Dolapta mango çıktı.
Avokado bu.
Avokado değil.
Ne bu?
Mango.
Mango mu? Seni birisi ispiyonladı. Tahmin edebilirsin.
Siz mi?
Yok, o değil.
O değil.
Bu say bak.
Fatih mi?
Değil.
Kim? Deniz mi?
Anlaşılan arkadaşımızın çevresinde güvenebileceği kimse yok. Baksanıza, herkesten şüpheleniyor.
Değil.
Mali Mali mi yoksa?
Evet.
Onun ben. Sen eve gelmeyeceğim oğlum. Sen o zaman işte bak.
Teşekkürler Onurcuğum. Seni öpüyorum. Yapıştım lan burada, çıkamıyorum. Çok sağ ol.
Her zaman bekleriz.
Evet. Her zaman, her zaman gelmem ben de. Evet. Her zaman gelirim.
Eyvallah.
Üniversite öğrenci evleri benim başımın tacı. Çok teşekkürler. Görüşürüz.